1967 Evet isyan Demirden sağanaklar altında uyur sevdiğim Göğsünde hazin ayak izleri eski şubatların Onu yaralar kıpırdatıyor Ve o sertelmektedir yaralardan Kasıklarına boşalmaktadır nal sesleri Saçları bukleri bir çocuğu öperek uyandıran İçimize güneşler bırakan nal sesleri. Keserle yontulmuş bir ağzı var sabahın. Varınca bayrakları, marşları duyuyorum. Başım çılgınca sarsılan dallarla uğraşıyor. Durup dineliyorum bütün taframla. Bütün taframla, bütün yumrukların bütün hantal yüreklerin olduğu orada. Kesik kolları var aşkın, döl ve inat barındıran. Hırpani bir okuyuşla akşam Yanaşınca çocuklara ben kara kavruk yüzümün arkasında kırbaçlayarak büyüttüğü mağarayı bırakıyorum. Bana ne çerçilerden, çerilerden, kullardan. Halksa kalam, onu kal akılan benim. Boşanır damarlarıma yılların kahraman gürültüsü. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Ay vurunca çatlatır göğsümdeki mahşeri. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Canlarım, kollarında parti pazubentleri, dik başlar erkek haykırışlarla göndere en yukarılara çekiyorlar, en yukarılara çatlayacak kadar aşkı yüreklerini. Yıllardır çocuk başları akıyor yamacımızdan. Yıllardır balçıklı bir hayvan çeperlerimizde. Kentlimiz cebinde cinayet fotoğraflarıyla sofraya oturuyor. Köylü, biraz sessizlik, ne tuhaf bir kelime. Asfalt yakıyor genzimi. Asfalt adamlarını topluyor aramızdan. Yıkılıp omuzdaşlarımın seslerine, yıkılıp bir boran içinde toplayarak çiçeklerimi, ben merdi meydan, yani toprağın ve kanın gürzü. Güllerin bin yıllık mezarı bendedir. Yukarıdan bakarım efendilerin pusatlarına, insanların bütün sabahlarını merak ederim. Gök hırpalanmaktadır merakımdan. ıtır kokan benim yumruklarımdır. Benim kavgamdır o Aşk diye tanınan Alanlara Çok bilenmiş yüreğim alanlara Vurulsun kösleri şu gevur sevdamızın Vursun isyanın bacısı olan kanım karanlığa Zülküf de vursun yüzüne Ay kırıkları çarpıp uyansın sevdiğim